Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz Access Bars uygulayıcısı Kübra Filiz. Hoş geldiniz Kübra Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Kübra Filiz, otuz üç yaşındayım. Ankara'dan katılıyorum. Normalde ben aslında elektrik teknisyeniydim. Ama son yıllarda kişisel gelişime merak sardığım için e, bu yönde araştırmalar yaparak, eğitimleri araştırarak e, ilk Access Bars'la tanıştım. Bunun daha devamını getirmeyi düşünüyorum. Başka planladığım, sıraya koyduğum eğitimlerim var. Onları da alırsam daha güzel olacak.
Access Bars nasıl ortaya çıktı acaba?
E, Access Bars, Gary Douglas, onun kurucusu, e, yirmi yılı aşkın bir süre önce hayatının e, yolunda gitmediği bazı olaylar yaşıyor. E, kendi kendine sorgulamalar yapıyor. E, mutluluk, yani mutluluk varsaydığımız şeyleri, onları yaşayarak hayatını, yıllarını tüketmeye başlıyor ve bir tıkanma, bir kırılma dönemi yaşıyor. O dönemi yaşadıktan sonra sorular sormaya başlıyor. Yani hayatımı daha nasıl iyi yapabilirim? Daha e, nasıl faydalı olabilirim dünyaya ve kendime? Bu soruları sorarak, e, e, Gary Douglas kendi kendine bu soruları sorarak, yani dünyaya, insanlara daha nasıl faydalı olabilirim diye, e, kendi yeteneklerini ve kendi hayatında karşına çıkan olayları kabul etmeyi, bunlara niyet ederek e, bir yola giriyor. Ve insanlara kanallık etmek, onlara kendi becerilerini sunmak için ve Gary Douglas e, şunu da biliyor, e, insanların aslında frekans olduğunu, enerjilerinin yükselmesi gerektiğini ve şimdiye kadar bize öğretilenlerin, kendimizi sınırladığımız alanların, onları genişletmek, bakış açılarımızı genişletmek manasında bunların üzerine çalışıyor ve çok işe yaradığını görüyor. Bir gün bir telefon geliyor, masajla beraber bu terapiyi yapılması isteniyor. Kendisi de bunu yaptıktan sonra otuz iki bar çıkıyor. Yani başımızda otuz iki tane bars noktamız var. Bunlar aslında nazikçe dokunarak ama etkin bir biçimde düşünce yapımızı değiştirebiliyoruz. Sorularla destekleyerek yapıyoruz bunu. Bundan sonra kendine sınıflar yapmaya başlıyor. Ayırt ediyor ve insanlara işte şu konularda şu sınıfı yapacağım, bu konularda bu sınıfı yapacağım. Onlara bu şekilde destek olarak Access Bars'ı ortaya çıkartıyor.
Çok güzel. Peki yine Access Bars nedir? E, faydaları nelerdir? Bunu da bir özetleyebilir misiniz? İzleyicilerimiz de bunu öğrenmek isteyeceklerdir.
Tabii, e, Access Bars aslında kalıplaşmış düşünce kalıplarımızı ortadan kaldırıyor diyebilirim. Yani bir gevşeme, bir rahatlama, yani bir e, kalıplaşmış olan her şeyimize esneklik getirmemizi sağlıyor. Ki bu bence çok önemli. Bize e, doğduğumuzdan bugüne öğretilenler, e, onları biz çok doğru olarak kabul edip hayatımıza o şekilde devam ediyoruz. Yani herkesin kendine göre doğruları var aslında burada. E, onları yıkıyor bence. Yani ben açıkçası kendi hayatımda bunu gözlemledim. Çevremde de baktığım zaman bunları gözlemliyorum. Bir açılım yapıyor. Yani orada bir sürü aslında hayatımızda bizim olasılıklar var ama biz onları görmüyoruz. Bir şeylere takılıp kalıyoruz. Kısır döngülerin içine giriyoruz. Tekrar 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 aynı sorunları yaşayarak çözümlerimizi bulamayabiliyoruz. Burada o sorular çok işe yarıyor. Yani soruları açmak istiyorum müsaade ederseniz.
Lütfen.
Mesela e, başıma olumsuz olduğunu düşündüğüm bir olay geldi. Ben de e, şöyle diyorum, ya bundan daha kötü ne olabilir ki? Yani bunu söylediğim zaman aslında hepimiz birer sonsuz varlığız. Yani ruhlarımız öyle, enerjilerimiz var, frekanslarımız var ve e, çekim yasası diye de bir şey var. Biz böyle olumsuz konuştukça, o ağzım, ağzımızdan da olumsuz sözler çıktıkça o olayları kendimize çok daha fazla çekiyoruz. Üst üste üst üste yaşadığımız olumsuzluklar bizi bir kısır döngüye sokuyor, olumlu düşünemez hale geliyoruz. Aslında bu soruları daha olumluya çeviriyor yani Gary Douglas. Mesela iyi de olsa, kötü de olsa, olumlu olumsuz e, düşündüğümüz her olayda bundan daha iyi ne olabilir diye sormamız gerektiğini söylüyor. Yani bundan daha iyi ne olabilir? Yani olumsuz ne yaşarsak yaşayalım. Aslında onun karşılığında daha iyi ne olabilir dediğimizde daha olumlusu gelecek bize. Ona inanacağız. Aslında burada biraz yaratıcıya inanmak, onun bize e, güzel frekans ve enerji gönderdiğimizde onun da bize aynı şekilde karşılık vereceğine inanmak. Ben böyle anlıyorum, böyle düşünüyorum ve bunu hissediyorum, yaşıyorum şu anda da. E, bunlar <clears throat> özellikle böyle bir dönemde bizim için çok gerekli.
Ben pozitif düşünce gücüne çok inanıyorum. Biz hepimiz olayların pozitif yönlerini görmeliyiz. Bu şekilde daha mutlu oluruz diyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kesinlikle bu kuantumu araştırırsak, yani herkese söylüyorum, kuantum, çekim yasası, bunlardan çok uzak arkadaşlarımız var, çevrelerimiz var. Bunlardan biraz aslında bunlar şimdi şimdi çok yaygınlaşmaya başladı. Yani bu dönemlerden sonra yaygınlaşmaya başladı. Çünkü ruhen hepimiz ihtiyaç duyuyoruz olumlu şeylere.
Olumsuzluklar çünkü üst üste geliyor ve bizi sıkıştırıyor. Biz bunları kendimiz önemser, araştırır, öğrenir ve bizden büyüklere, bizden küçüklere, özellikle geleceğimiz bizim çocuklar, bence çocukların üzerine çok düşmemiz lazım bu konuda. Bunu öğrenip onları uygulamamız lazım. Onlar her şeyi almaya hazır, öğrenmeye hazır. Onların hayatına kattığımız zaman bence inanılmaz bir gelecek olur ya. Ben öyle düşünüyorum ya.
Tabii çocuklar yetişkinleri rol model olarak görüyorlar. Onların yaptıklarını taklit ediyorlar bir yerde, öyle değil mi?
Aynen, kesinlikle. Bence kesinlikle araştırılması gereken, herkesin ufacık ufacık bir şeyler okusa bile ya inanılmaz aslında ufuk açıcı bilgiler olduğunu düşünüyorum. Hayatımızı değiştireceğine inanıyorum ya. Yani daha olumlu, sevgiyle, daha pozitif bir şekilde yaşama şansı veriyor bize orada.
Doğru. Çok güzel. Peki sizin Access Bars konusunu tercih etme sebebiniz neydi?
Aslında bu genelde çevremdeki arkadaşlarımda da dinlediğimde, kendimde de dinledi, şey kendimi de bildiğimde aynı şekilde işliyor. Bir kırılma döngüsü, bir dibe vurma. Bunun arkasından böyle e, artık pozitifliğe ihtiyaç var ve bir değişim, daha böyle e, rahatlamayla beraber bunları deneyerek, araştırarak artık her şeye olumlu bakma. Bunlarla beraber her şey daha rahatlıyor. İnsanın psikolojisi rahatladığı zaman olaylar da rahatlamaya başlıyor. Kendimizi e, sıkıp olumsuz bir şekilde düşündüğümüz zaman daha agresif davranışlar sergileyerek çevremize etkiye tepki olarak aynı davranışları alıp ilerleyemiyoruz. Ben öyle düşünüyorum.
Tabii. Değiştiremeyeceğimiz gerçekleri olduğu gibi kabul etmeyi de öğrenmeliyiz. Hayatı biraz akışına bırakmalıyız, öyle değil mi?
Aynen, işte bu tam bir e, bizim kalıplaşmış düşünce kalıplarımız. Bunlar bizi zorluyor. Bunları gevşettiğimiz zaman aslında bizim e, Türk milletimizin de işte her şerde bir hayır vardır mantığı, görünenin arkasını görebilmek, yani görünmeyeni görebilmek. Onu bir yapabildiğimiz zaman aslında biraz daha e, akışta ve serbest bıraktığımızda daha huzurlu olacağımızı düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki izleyicilerimize son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ben çok araştırıp bakmalarını istiyorum. Kendileri için her insan e, sürekli başkaları için yaşıyor. Bu hep böyle oluyor. Bize bunu öğretiyorlar çocukluktan.
Maalesef.
Ee, anne babamız ne istiyor? Onların istediği okula gidelim. Ee, onların, yani bizim aslında kendi yeteneklerimizi keşfedip ona göre davranmamız gerekiyor. Aslında çünkü orada başarılı olacağız.
Onlar da kendi yaşayamadıkları hayatı, onlar da kendi anne babalarından aldığı baskılarla bize empoze etmeye çalışıyorlar. Bu bu şekilde kısır döngü halinde devam ediyor ve kimse yeteneklerini geliştiremiyor.
Maalesef.
O yüzden önce kendimiz için bir adım atmamız lazım.
Hangi konularda başarılıyız? Onu bir keşfedip o yolda ilerlememiz lazım.
Aynen. Aynen kendimiz için. Bunu, bunu bulmak için de aslında bunlar gerekli olduğunu düşünüyorum. Ya benim yeteneklerim neler? Yani ben ne yapabilirim? Ben ne olabilirim? Sorularımız hep bunlar ya hani.
Doğru.
E, bu sorulara sorarak başlıyoruz aslında. Ben tavsiye ediyorum. Yani ister bars uygulayıcısı olun, ister bars uygulaması alın. Yani ama bir şey, bir kendiniz için bir adım atın. Gerçekten gerisi gelmeye başlıyor. İnsan kendini keşfettikçe e, nerede sınırlarımızı koruyabileceğimizi, kendimiz için ve geleceğimiz için daha güzel oluşumlar yaratabileceğimizi gösteriyor aslında bu.
Çok güzel. İzleyicilerimiz size direkt olarak ulaşmak isteyebilirler. İletişim bilgilerinizi iletir misiniz?
Benim Instagram adresi kullanıyorum sadece. Foton alt tire kusağı diye geçiyor. Yani foton kuşağı. Aslında şu an bir e, değişim dönüşüm sürecine girdiğimiz için adını o şekilde değiştirdim.
Çok güzel. Programımızın sonuna geldik. Katılımınız ve güzel paylaşımlarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.